Değerli basın mensupları ve ÖSYM ailesinin değerli mensupları.
Tarihin her döneminde şanlı zaferler bulunan milletimiz 15 Temmuz'da da bunlara bir yenisini eklemiştir. Kahraman milletimiz tarihinden gelen bilinç ile tanklara, uçaklara, kurşunlara karşı köprüde gördünüz, hiç tereddüt etmeden onurlu bir duruş sergiledi. Bu duruş darbecilere ve emperyalist yapılanmalara vurulmuş bir tokattır. 15 Temmuz tüm dünyaya dün Çanakkale'de olduğu gibi Türkiye geçilmez söyleminin bir göstergesidir. Yaşanan sürecin ardından başta ÖSYM olarak devletin tüm birimleri sorumluluklarını yerine getirdi ki bu sorumluluklardan en önemlisi ve en önemlilerinden bir tanesi bizim için içinde bulunduğumuz merkez Ölçme, Seçme ve Yerleştirme merkezidir. ÖSYM'miz Türkiye Yüzyılı bilinciyle üzerine düşeni en etkin biçimde yerine getirmek için özveriyle çalışmaktadır. Kurum olarak koyduğumuz hedefler ve yakaladığımız başarılar aslında çok daha büyük bir hedefe hizmet etmektedir. O hedefimiz de Büyük Türkiye ve adil bir dünya. ÖSYM kimsenin ayrıcalıklı olmadığının, hak edenin hakkını alacağının en büyük teminatıdır. Adaletin tesis edildiği yerdir ÖSYM.
Terk etmeyiniz. Meydanları terk etmeyiniz. Meydanları terk etmeyiniz.
Bütün gereğini yapacağız. Her arkadaşın görevinin başından ayrılmıyor.
18 kişi mi?